Bunlar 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 ne?
O şeyleri, topları çıngıran.
Bunları iyi tutmuş.
Ee, kamerada bir sistem hatası oldu. Video yarıda kaldı. Selda Hanım'ın kargosunun.
İyi tutmuş onları. Evet. Bunlar güzel oldu, örülmüş.
Evet, toplarda bir sıkıntı yok.
Yok.
Kargo geri gitmeyecek. Selda Hanım'ın ilk gönderdiği kargo çok bariz hatası olmadığını, sadece dikimde ufak tefek örgüsünde sıkıntı olmadığını söyledi Mehtap Hanım'la Lidya Hanım.
Evet. Normal olan şeyler.
O yüzden hani bu kargo gitmeyecek.
Top, toplarda hiç sıkıntı yok. Hepsi çok güzel.
Toplarda hiç sıkıntı yokmuş.
Eline sağlık. Güzel olmuş.
Bunları hani şey yapıyoruz. Dediğim gibi tekrar dikim videosunu YouTube kanalımızdakini bol bol izleyin arkadaşlar.
Topları sayalım mı?
Topları sayalım mı topları?
Sayayım mı bunları da? Hata vermeyelim.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört,
Bunları sayıyorum. Burada da var ama.
yirmi sekiz mi? Kaç tane?
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi.